5 Filistinli genç yaşam sevinçlerini ifade etmek amacıyla Refah kentinde yıkılan binaların molozları üzerinde parkur sporu yaparak harabeler arasında etkileyici bir akrobasi gösterisi yaptı. 5 genç İsrail savaş uçaklarının 6 Ağustos'ta İsrail ile Filistin İslami Cihad Hareketi arasında 3 gün süren bir çatışmanın ikinci gününde isabet alan El-Mudallal ailesi binasını seçti. İsrail ordusu kıyı yerleşim bölgesine yönelik askeri harekat sırasında İslami Cihad militanlarına ait olduklarını öne sürerek düzinelerce askeri alana ve konut binalarına saldırdı. Gazze'deki Bayındırlık ve İskan Bakanlığı'na göre İsrail'in bölgeye yönelik son saldırısı 22 konutun tamamının yok olmasına, 77'sinin kısmen oturulamaz hale gelmesine ve 1098'inin de kısmen oturulamaz hale gelmesine neden oldu.
جينا نلعب نمارس رياضتنا على الأماكن حتى نوصل رسالة للعالم بالرغم من
Refah'ta yaşayan parkur sporcusu Naji Muammer Xinhua'ya Gazzeliler uzun süredir başlarına gelen tüm benzersiz olaylara rağmen hayatı seviyorlar mesajını vermek için molozların üzerinde parkur yaptığını söyledi.
بصير على غزة مستمر، فإحنا جينا نلعب على الأماكن المدمرة ونوصل للعالم إنه واصرارنا موجود لحتى الآن، وانه عزيمتنا مش حتنهد ولا عزيمتنا ان شاء الله حتنكسر، حنضل حتى لو.
Refah'ta yaşayan parkur sporcusu Naji Muammer, "Buraya bir parkur oyuncusu olarak Gazze'deki bombardıman ve yıkıma rağmen burada olduğumuzu, sporumuza devam ettiğimizi ve hayatı seven insanlar olduğumuzu dünyaya iletmek istediğimiz mesajını vermek için geldim. Eşi benzeri görülmemiş bir durumun ortasında bile hayatımıza devam edebileceğimize dair kararlılığa sahibiz." Refah merkezli bir diğer parkur sporcusu olan Ahmet Abu Azra, molozların üzerinde parkur yapmanın insanların negatif enerjilerinden kurtarılmasına ve aynı zamanda hayatlarını devam ettirmek için zorlu koşullara meydan okumalarına destek olduğuna inanıyor. Refah'ta yaşayan parkur sporcusu Ahmet Abu Azra, "Parkur oynamak negatif enerjiyi serbest bırakıyor. Savaşlara ve her şeye rağmen Gazze'de spor yapıldığı mesajını vermeye geldik. Umarım bir gün Filistin özgürleşir." Yıkılan evin sahibi Muhammed Al-Mudallal ise Xinhua'ya şimdi dünyaya Filistin halkının hayatı sevdiğini ve her türlü sporun yaptığını kanıtlamaya başardığımı hissediyorum dedi.
إحنا فريق سبايدر غزة باركور، بنمارس هذه الرياضة لإفراغ الطاقة السلبية اللي داخل الإنسان من حروب وشغلات كثير.
Yıkılan evin sahibi Muhammed Al-Mudallal, hayatı seven ve her türlü sporu yapan insanlar olduğumuza dair dünyaya mesaj gönderiyoruz. Parkur sporcuları genel olarak afetlere rağmen spor yapmayı seviyor.
يعني جايين نوصل رسالة للعالم الحروب ورغم كل شيء إحنا بنوصل رسالتنا انه في رياضة في غزة وفي كل شيء في غزة، وان شاء الله تتحرر فلسطين.
Normal bir hayat yaşamaya çalışıyoruz ama İsrail Filistinlileri öldürmekte ısrar ediyor. Ancak hayatı seviyoruz ve yaşam sevincimizi sonsuza kadar sürdüreceğiz. Xinhua Haber Ajansı muhabirleri Gazze'den bildiriyor.